Yeni bir vlogtan herkese tekrardan merhaba. Yeni bir vlog başlatıyorum. Ortalama 3 gün çekmeye çalışacağım. Aslında her ne kadar şu an akşam saat 7.30 olsa da biz de yemekten kalktık. Okan'la birbirimizi yanlış anlamışız. O dışarı çıkacağımızı zannediyor. Bana çıkacak mıyız dediğinde bir şaşırdım. Bir mevzudan dolayı böyle çıkacağımızı zannetmiş. Ama bir yandan iyi oldu. Karahan birkaç gündür dışarı çıkmıyordu. Onun için de bir değişiklik olur. Hızlıca böyle giyindim. Şimdi Karahan'ı da giydireceğim. Sonra da çıkalım. Karahan da böyle oldu. Yeni kıyafetini giydi. Her zamanki gibi makyajımı şuradaki ışıkta bir göstermeye geldim. Zaten benim klasik günlük makyajımdan yaptım. Ben şöyle giyindim. Başka bir kazak giymiştim ama üstümde hiç hoşlanmadım ondan. O yüzden çıkarıp tekrar şu hırkamı giydim. Üstümde de jean pantolonum var. Çantamı aldım. Takıp takıştırdım. Karahan da artık sabırsızlanıyor. Bir saattir kıyafetini elinde gezdiriyor evde. <laughs> Aşırı heyecanlı çıkacak diye. Aşırı heyecanlı. Hemen çıkalım hemen.
Montunu giydirmedin.
Çünkü arabaya bineceğiz. Değil mi? Çok heyecanlı.
Parfüm mü sıktın?
Hayır. Ne parfüm, onun kendi kokusu. Karahan. Ne heyecan. Ay uçuyor mutluluktan, farkında mısın bak.
Uyumayacak.
<laughs> Böyle yapıyor hadi. Bak bak. Hadi. Hadi. Yapsana.
Terliğini giydirseydik bari.
Keşke. Ayakkabısı. Durun beni de alın. Ben eve geri döndüm çünkü annem Karahan'a bir tane ayakkabı hediye almıştı.
Parka bas.
Bak. Evet anlatıyorum. Annem Karahan'a bir tane ayakkabı almıştı. Spor ayakkabı. Montuyla aynı renk ama bir tanesinin ışığı az yanıyor. Böyle ışıklı ayakkabılardan. Biz de onu bir değişimini yapacağız. Bakalım bulursak Flo'dan değiştireceğiz.
Hayalet olana dek beklemek mi gerek acep? Çarkı dönmemiş ki feleğin gözünün yaşına baksın. Gözümün yaşını alsın. Kanımı canımı alsın ancak canımı yakmasın.
Karahan uyandı. Uyuyordu aslında ama onu biraz kurcaladım böyle. İlk nereden başlayalım diye düşündük. Yves Rocher'a uğrayalım demiştik. Tam da karşıma şu an o çıktı. Hemen şu sağ tarafta kalıyor. Bir oraya uğrayalım önce.
Ne alacağımızı göstermedim. Şöyle bu sefer de bunu deneyecek Okan. Yıpranmış saçlar için. Normalde saç dökülmesini önleyeni kullanıyordu ama bu sefer de bunu deneyeceğiz. Son dakika bir karar değişikliğiyle şu makyaj silme bazından çok memnun kaldım. Almaya karar verdim. 150 liralık alışverişe yanında bu şampuan hediye geliyordu. 125 liralık şampuan. Böylelikle Okan'ın şampuanı da bedavaya gelmiş oldu. Tam da Okan diyet damat var mı diyordu ki önünden geçiyormuşuz. Burada bir tane palto görmüş, bir ona bakalım. Oo, bu nasıl sevgilim? Çok havalı.
Hiç tarzım değil.
Param var paltosu. <laughs> Çok havalıymış. Ama senin üstündekine ne kadar benziyor. Fiyatı çok değilmiş.
Hiç tarzım değil.
6. <laughs> Bence hiç yüksek değil. Ne oldu? Ne var? Şimdi Okan o montu denedi. Ben bayağı yakıştırdım ama bir de lacivert rengine bakacak. Sonra da karar verecek. Şu an DS Damat'tayız ve etiketin yarısı kadar dış giyimde fiyatlar varmış. Yani bayağı uyguna geliyor bence. Bir de Kığılı'ya bakalım. Kığılı. Nasıl okunuyor burası? Okuyunca Meryem Üzerli gibi oluyor. Kığılı. Kığılı Karahan. Ha, oradaki monta çok benzer bir şey var burada da.
Evet, bunlar da güzel.
Karahan sıkılmış biraz. Değil mi anneciğim? Oyuncağını vereyim mi sana? Ama sana şu an en güzel oyuncak bu. Değil mi? Babişin çantası al. Bak burada neleri var.
Evet, çok şey yapamadım. Böyle siyah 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 olan geçişleri falan.
Beğenmedin mi? Bir tık bombeli gibi böyle şey.
Yok şey onu kapatınca kapatıyor abi, o siyahlıklar gidiyor.
Bunlar değil mi?
Aha.
Bu bir şeylek deniyor ama Karahan çok heyecanlandı. O da denemek istiyor. Anne.
Nasıl bu?
Çok güzel.
Hı?
Ben çok beğendim.
Çok güzel değil mi?
Vallahi.
Böyle atkıyla, kazakla falan, gömlekle çok böyle şey olmadı ama. Gerçi gömlekle bile oldu yani.
Bence çok hoş.
Ya onlar iki türlü de kullanılır. Bunlar da zaten ön iliklemeyeceksin abi. Direkt spor ceket.
Spor kalıyor değil mi bu?
O da yani şu
Aynen. Gayet iyi abi.
atlarını biliyorum.
Dön bakayım. Çok yaşa annem. Sence küçük mü tam mı?
Yok yok, gayet iyi. Bunlar da çünkü ön iliklenmez.
Karahan oyuncaklarına kavuştu. Öyle zaman geçiriyor. Uyku uyku yalan oldu.
Şöyle sağda Watsons, solda gratis kalacak şekilde bir kata çıktık. Aa süper. Flo'yu görüyorum şu an. Önce Flo'ya uğrayalım. Karahan'ın ayakkabısını bir soralım. Varsa değiştirelim. Okan da beğendiği kıyafetler için kankalarına fikir soruyor şu anda. <laughs> Tabii yani sadece kızlarda olan bir durum değil. Erkeklerde de öyle herhalde. Önce kankalar. Karahan bu nasıl bir oturuş? Allah'ım öleceğim. Bu artık bebeklikten çıktı, çocukluğa gidiyor. Şurada çok minnoş ayakkabılar var. Ha? Bu ne? Bu ne mesela? Hey, aman Allah'ım. Bunu mu değiştirsek? Bizim aradığımız ürün bu. Şöyle ışığı yanıyor. Bunu bakalım bulabilecek miyiz? Sorsak mı acaba direkt? Çünkü bulamayacağız gibi. Biraz erken sevindik. Önce dediler ki isterseniz evinize yollayabiliriz. Kargo ücreti yok veya mağazada istetebiliriz. Biz de eve yollayalım o zaman dedik ama bir baktık ki olmuyormuş. Yani bilmiyorum neyden kaynak olmadığını da şey yapacağız. Yani ilk alınan yere gideceğiz. Orada 3 adet görünüyormuş. İlk fırsatta artık oradan değişimi yaparız. Alkış öğrendi bugün. Senin haberin var mı? Bak. Alkış, alkış, alkışla. Alkış, alkış, alkışla. Hadi yap. Alkış, alkış, alkışla. Kendi kendine bir anda alkış yapmaya başladı. Bilmem. Biraz bakalım buraya o zaman. Bakalım mı? Yeni şeyler de gelmiş. Şöyle çok tatlış kazaklar da var. Değil mi Kara? Kara şok. Partiyi bir tek ben verirdim diyor evde. Ha, bluzdan yok gibi. Acaba arkaya mı aldılar? Burada bir şey denemiştim ben bayağı önce. Bir de sanırım bu pantolondu. Bu tarz bir şeydi. Şöyle bir sürü bir sürü kazak var. Çeşit çeşit. Bunların hepsi yeni gelmiş. Ben de şu elbiseyi denedim. Daha önce bluzunu denemiştim. Şöyle bir şey. Ama çok fazla beğenemedim. Şimdi mağazaları bitirdik. Migros AVM'ye geldik. Burada da çok güzel indirim varmış. Hem de temizlik ürünlerinde sanırım. Ben market alışverişini yeni yapmıştım. Yani yeni derken daha hep her şeyden var neredeyse. Ama böyle güzel bir temizlik ürünleri lazım. Ama sepet alsak çok iyi olacak. Ağır olur yok. Şöyle her şeyde indirim var. Şu Viva'nın fiyatı iyi gibi ama kaçlı bu? 16'lı. Bence çok çok iyi. 68 lira.
Bak 60'a da var. Ya o şey havlu kağıt. Şu Bingo'nun yüzey temizleyicisi 26 liraya düşüyor. 2,5 litre. Kokusu çok güzeldi. Baktım. Aslında şu Asperex'unkini alacaktım ama 34 lira. Ben bilmiyorum da kokusu falan. Bingo en azından güzel.
Nerede yani?
Şöyle iki tane pişirme kağıdı aldım 10 lira. Karan aşırı sıkıldı. Uykusu da var. Yumuşatıcı gerekiyor. Başka bir de çamaşır suyu gerekiyor.
Böyle bak bunlar mesela domates sosu tavada babam yapıyordu ya.
Ne? Ha, yaparız. Karan uyumadı. Kucağımda şu anda, biz de alışverişe devam ediyoruz. Çoğunu çekemedim ama şöyle Okan sivri biber aldı. Mantar, kedi dili, çekirdek, temizlik ürünleri. Eve geçince de belki gösteririm bir kısmını. Sevgilim böyle bak şu boyutta al. Bak şu. Şu boyutta al, tamam. Hayır hayır sakın. Şu boyutta.
Şu mu?
Evet. Bak şunlar. <laughs>
Sarı patatesler çok güzel bak.
Rengini sana bırakıyorum. Sadece boyutuna dikkat et. En idealleri onlar olur.
Kaç kilo gerekiyor?
2 kilo. Şimdi Okan az önce bir tane domates denedi. Domatesin de fiyatı 37 lira. <laughs> Denediği domates yarım kilo tuttu, hatta 600 gram. Şimdi bir tane domatese 15 lira mı vereceğim deyip şekil olarak iki domatesi döndü ama aynı fiyat sanırım. <laughs> Böyle daha tatmin oldun mu? <laughs> Bir tane mi alacaksın? Son kararım mı? <laughs> Son kararı. Ev ekonomisi, bir tane domates menemen için. Zaten evde normalde domates var. Tutturdu köy domatesi. Tutturdu biber. Biber de vardı. Ne yapalım? O istedi. Karan patlıyor sıkıntıdan. Şöyle ben buradan süt bulmuşken kapayım çünkü 10 dakika kaldı kapanmasına AVM'nin. Ama bakacağım, bakacağım, bakacağım. Ben sütü 16 liraya falan alıyorum yani. Gayet iyi fiyat alıyorum ama Migros'un 18'e var. Başka da uygun fiyatlı yok şu an. Buranın uyuduğunu gördüm ve yüzünü kapattım. Karahan da uyudu. Son olarak sucuk alıp çıkalım. Bakalım bakalım. Bizim hep aldığımızdan var. Varsa çok güzel olur. AVM'yi de kapattık. Öyle eve gidiyoruz şu anda. <laughs> Okan Karahan'da, sepet bende. Ama market alışverişimiz bayağı bir bütçeli tuttu. Bayağı güzel bir fiyat tuttu. Yani her zaman tabii ki ben bakmadan fiyatına dikkat etmeden almıyorum. Bayağı uygun tuttu. Eve geçince göstereceğim hepsini. Çok yoruldum. Yani neden topuklu bot giydim bilmiyorum. Keşke spor ayakkabı giyseymişim. Ama yetiştik.
Yaptığımız alışverişte bir yandan göstereyim. Buraya da fişin görselini ekleyeceğim. Şöyle bir adet 400 gramlık kültür mantarı. Ben çok seviyorum. Tavuk yemeklerinde vesaire de güzel oluyor. Bir adet Migros'un böyle 1,5 kilogramlık yoğurdu. Okan tutturduğu menemen için şöyle birkaç adet <laughs> biber aldırdım ona. Çünkü 40 lira falandı sanırım. Ya da daha fazlaydı. 60 mıydı hatırlamıyorum. Şöyle azıcık muz aldım. Bu da bize hayli hayli yeter. Genelde yemeği unutuyoruz. Karahan'a bir şeyler hazırlarım diye düşündüm. Yine tutturduğum menemen için domates dedi. Köy domatesi. Zaten videoda bahsettim. O konulara girmek istemiyorum. Şöyle o yüzden bir adet domatesimiz var. Normalde evde zaten domates var. Salkım domates ama bunu sadece menemen için aldım. Haftalık olduğu için de taze taze yenir diye. Okan sadece pazar veya cumartesi günleri evde oluyor. Patates azalmıştı. Biraz patates aldırdım. Bu da yanılmıyorsam 1,5 kilogram. Devam ediyorum. Pişirme kağıdı bitmişti. Şöyle İdeal diye bir markanın hazır kesilmiş pişirme kağıdı. Zaten bunların markasının çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Bugün bir tatlı deneyecektim ama evde kedi dili yoktu. O yüzden bir kedi dili de aldım böyle. Bununla da bir iki tatlı yaparız. Canım çok fazla çekirdek istedi. Şöyle 25 liralık birazcık tuzlu çekirdek. Migros'un bir adet sütü. Canım jelibon çekti, bir adet jelibon. Benim en en favorim, kesinlikle herkese tavsiye ederim. Şöyle Bingo Oksijen'in nefes aldıran çamaşır suyu. Böyle bayıla bayıla domates kullanıyorsanız diyecek lafım yok ama ben kesinlikle kullanamıyorum. Beni çok kötü tıkıyor ve alerjim var. Bunun kokusu hiç rahatsız etmiyor. Böyle bol bol alıyorum. Bu sanırım 5 litre olması lazım. Bunu alıyorum. Küçük kutum var zaten. Onun içerisine dolduruyorum. Tuvalette, banyoda bunu kullanıyorum. Yani kısacası temizlikte bunu kullanıyorum. Bir adet de böyle Bingo Soft'un yumuşatıcısını aldım. Kokusu zaten hipoalerjenikmiş. Bebeksi yumuşaklık diye belirtmişler. 40 yıkama. Bunu da uygun fiyata aldım. Kokusu da çok güzeldi. Yine alerji yapmaz diye bunu tercih ettim. Bayağı Bingo sponsorlu gibi oldu ama <laughs> Bingo'nun böyle yüzey temizleyicisini aldık. Zaten bundan bahsetmiştim. Fiyatı bayağı bayağı uygundu. Kalıcı parfüm diyor ama sadece o konuda birazcık umarım bir yanılma yaşamam. Çünkü alerjiyi tetiklerse boşu boşuna almış oluruz. Son olarak da şöyle neymiş bunun adı? Mare diye bir markanın çift katlı tuvalet kağıdını aldık. Bu da 32 adetli. Alışverişimiz bu şekildeydi. Burası da biraz dağınık şu anda ama artık durumu idare edeceğim. Bir el atacağım yarın. Bu arada burada görünmeyen bir sünger cenneti varmış. Annem giderken fazla olan süngerlerini bana vermişti. İyi ki almamışım. Ben de yok zannedip alacaktım az daha. Şöyle yumuşatıcıları buraya koydum. Çakra'nın şu parfümü de buraya koydum. Böyle lazım oldukça elimin altından alacağım. Tuvalet kağıdının da yeri genelde burası. Burayı birazcık düzenledim. Kutumu da doldurduğum için bunu da buraya alıyorum.
Burayı da bu şekilde düzenlemiş oldum. Şöyle arkaya doğru göstereyim. Şurada biraz süngerler dağınık, bir onları düzelteceğim. Bunda da paketin dibinde var. Bitince atacağım. Geri kalan temizlik ürünleri de bu şekilde. Benim burada çok tatlış bir askım vardı. Onu da göstereyim size. Şu an bezlerim kirli de olduğu için yıkanacaklar. Cam bezi, kurulama bezi ve toz bezi diye ayrı ayrı böyle üstüne etiket yapıştırmıştım. Size de fikir olsun. Çok güzel ve en azından bezler karışmamış oluyor. İkinci günden herkese selam. Ben şimdi böyle girdim, yıkandım, güzelce keyfimi yaptım, bakımlarımı yaptım. Saçımı da düzleştirdim uzun bir süre sonra. Zaten yarın kuaför günü. Yarın da videoyu çekeceğim. Sizinle beraber bir kuaföre gidelim bakalım. Bu sefer yapacaklar mı saçımı? O yüzden böyle içimden geldi, sıkıldım da biraz saçımı düz görmek istiyorum. Daha derli toplu görmek istedim. Çok çok uzun zamandır düzleştirmiyordum. Makyajımı da yaptım. Ben hazırım neredeyse. Üstümü giyineceğim. Karahan'ı hazırlayacağım. Akşam bir misafirliğe gideceğiz. Neriman ablalara gidiyoruz. Daha önceki vloglarda az çok görmüşsünüzdür. Neriman ablalara gideceğiz. Zaten o Karahan'a bayılıyor. Karahan onlara bayılıyor. <laughs> Güzel bir akşam bizi bekliyor. Bu sefer anneler de gelecek. Yani Okan'ın annesi babası da gelecek. Hep beraber böyle gideceğiz. Ev bayağı uzakta. Bizi ciddi bir trafik bekliyor. Akşam trafiği. Ama bugün günlerden cumartesi. Umarım öyle bir sıkıntı yaşamayız. Bakalım göreceğiz bizi nasıl bir gün bekliyor. Ben şöyle kapkalın giyindim geldim. Evde giydiğim taytın üstüne giydim. Hatta şu triko pantolonu. Şöyle bayağı bir kalın görünüyorum şu anda ama hava bayağı bir soğuk bugün dışarıda. Yani üşütmemektense böyle bir önlem almak, birazcık daha kalın kilolu görünmekten yana sıkıntı yok bence. Bu triko da benim yıllardır olan bir trikom. Bayağı bir ince aslında ama içine böyle atlet vesaire giydim. Montumu da alacağım. O şekilde kombinleyeceğim. Bu zaten hazır bir kombindi. Yani geçen kış giymiştim bu şekilde. Çok seviyorum, yakıştırıyorum hepsini beraber. Şöyle saatimi, kolyemi taktım. Bir de şu kemerle çok hoş oluyor bence. Hazırız. Şimdi evden çıkalım. Biz tekrar AVM'deyiz. Dünkü beğendiğimiz montu almaya geldik ama hızlıca geldiğimiz için arabayı almadık. Karahan da kucağımda durmak istemiyor. İnip yürümek istiyor merdivende. Yürüyen merdivende yürüyemezsin anneciğim. Alıp çıkacağız hemen. O da olur.
Oldu mu?
Çok beğendim.
Kaza beğendin mi?
Göster bize de. Kameraya göster. Kazak da çok yakıştı. Bayramlıklar tamam.
Çok moda olmadı mı arkası baksana.
<laughs> Vallahi çok güzel ya.
Hı?
Göster bize de.
Biraz daha farklı.
Bunu abi bunu şöyle, bunu mesela kahvaltıda da yersin.
Bize göster bir.
Kamerada çok daha farklı renk duruyor ama çok güzel bence. Çok yakıştı.
Ayakkabı ayakkabısı takayım.
<laughs>
Oldu oldu.
Oldu mu?
Evet.
Çok güzel oldu bence bu da.
Çocuk oldu mu sıkıntı ya. Biraz daha büyüsün.
Ama çekim engelliyor.
Valla biz de eski kiracıyız. Bak.
Kırmızı balık gölde.
Ne gelmedi değil mi?
Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme.
Konuşuyor.
Balıkçı Hasan tutacak.
Yağmur kaydırmaz. Yağmur yağarken bir hemen kayıyor işte.
Konmuştu, pencereme konmuştu. Kış konmuştu, pencereme konmuştu. İçeriye çık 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 ötsün diye. Karan ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı. Neriman abla döktürmüş yine. Neriman abla bunlar ne? Bu bal kabağı tatlısı.
Kabak tatlısı.
Bu da şey mi, kızartma mı?
O da pazı.
Pazı. Çok güzel görünüyor. Bu ne? Bu yabancı bayağı bana.
Bu pırasa. Pırasa.
Pırasa. Of, çok güzel görünüyor.
Zeytinyağlı pırasa canım.
Zeytinyağlı pırasaymış. Burada da bal kabaklı börek var.
Evet.
Bu da ıspanaklı börek mi?
O da ıspanaklı börek, evet.
Of, bu da ıspanaklı börekmiş. Bayağı bir döktürmüş. Devamı da var. Çekeceğim birazdan. Aman aman.
Hadi bakalım oturduk.
He?
Bence Kara niye yemek yemiyor biliyor musun?
Niye? Benden yemiyor.
Sen video falan çekiyorsun ya.
Ne alakası? Ben ne zaman çocuğa video mu çekiyorum?
Tabii. Her yemek yerken ve her uyanda her bayramında video çekiyorsun.
Saçmalama. Alakası var.
Hoppa kaptı onu da.
İkisi çok yakışır.
Vallahi çıkarmıyor da ha. Değil mi?
Şok oldum şu an.
O limonun şeysine yiyorlar
Hayatımın şokunu yaşıyorum.
Aynen. Limonu niye bu kadar çok sevdi ki bu? Ben de çok severim
Ekşi.
Şoktayım.
limonu.
Bazı çocuk çok sever.
Heh, hop. Heh. Onu acısını alır şimdi bak. Limon
Çiğnem bak güzel miydi ya?
Yutabiliyor da ha bu.
Keşke yesen avokado, keşke yesen.
Çok tatlısın sen.
Ben sana her gün alırım.
Avokado yemiyor ki o. Şu an limon yiyor ama baksana.
Limon yiyorum zaten.
Ha?
<laughs> Hop.
Bak bu sefer ağzına çok git.
Ya en azından bir burukluk yaşanıyor.
Oh.
Bak. Ha, ne, ne, ne?
Ne? Nerede kahven? Kahven nerede senin? Ha? Senin uyku saatin geldi. Anne anne.
Ana vuruyor mu?
Anne.
Dedesi.
Kızıyor bak.
Çok sinirleniyor.
Oo, evet.
Çap çap yap çap.
Ya sizi gelecek ya benim. Sizi gelecek misafirimiz.
Şimdi kalktık. Arabaya doğru yürüyoruz. Buradaki sokaklarda pek yer bulamadığımız için bayağı ileri park ettik. Oraya doğru gideceğiz şimdi. Onca yemeğin üstüne de iyi olur, hareket olur. Geldik evimize. Hadi bakalım. Uzun bir yolculuğun ardından evdeyiz. Şimdi Neriman abla gelirken böyle bir sürü bize kavanoz verdi. Bir de salatanın içinde avokadolar vardı. Zaten gördüğünüz Karahan çok sevdi yedi diye. Birazından verdi böyle. Belki sabah da yer diye. Çok güzel de bal kabağı tatlısı yapmıştı. Yine Karahan'a yediririm diye verdi. Bir de şöyle mini minnacık yoğurtlar varmış. Yani koyma dedikçe hepsinden koymuş. Bir de böyle bir sürü şurada bunun boşları var. Temiz bir şekilde yıkanmış. Karahan'a olur da yoğurt yaparsam o zaman kullanırsın demişti. Böyle mini minnacık porsiyonlarla taze taze öğünlerde yer diye. Ama Karahan şu an hala reddetmeye devam ettiği için inşallah yerse ilk fırsatta onu ev yoğurdu yapacağım. Neriman abladan dönmüş olmanın karları diye <laughs> şunu da göstereyim. Her zamanki gibi yani bugünkü Karahan'ın üstündeki yelek de onun aldığı yelekti. Yine Karahan'a tabii ki de es geçmemiş. Şöyle çok tatlış bir el örgüsü mü oluyor bilmiyorum ama bu şekilde bir yelek verdi. Ne yapıyorsun, bağırıyorsun evin içinde gece gece? Hala uyumadı Karahan. Hala uyumadı. Birazdan uyutacağım onu. Yeleği gösteriyordum. Şöyle üstünde rengarenk arabalar var. Bunu da yıkayıp bir an önce Karahan'a giydirmek istiyorum. Çok teşekkür ederiz ona buradan. Umarım bu videoyu da severek, beğenerek izlemişsinizdir. Artık videonun sonunu getirelim istedim. İzleyip beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sosyal medya hesaplarımda buraya yazıyor olacağım. Takip etmek isteyenleriniz için daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.